İyi günler sayın izleyen. Bugün günlerden on dört Mart iki bin yirmi üç Salı, saat şu anda on beş otuz. Bu hafta vizyonda olan filmler. üç Mart iki bin yirmi üç Hayata Röveşata Çeken Adam. üç Mart iki bin yirmi üç Creed üç. Efsane devam ediyor. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Çizmeli Kedi. Son Dilek. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Ant-Man ve Wasp. Quantumania. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Arı Maya üç, Altın Küre. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Kutsal Damacana dört. on Mart iki bin yirmi üç Çığlık altı. on Mart iki bin yirmi üç Ne Olacak Halim. on Mart iki bin yirmi üç altmış beş. on Mart iki bin yirmi üç Uçuş sekiz yüz on bir. on Mart iki bin yirmi üç Hayaller Ülkesi. Gizemli Macera. on Mart iki bin yirmi üç Tek Yürek İmalat-ı Harbiye. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi iki Mart iki bin yirmi üç John Wick dört, yirmi iki Mart iki bin yirmi üç Louis Tomlinson, All of Those Voices, on yedi Mart iki bin yirmi üç Harris, on yedi Mart iki bin yirmi üç Karlar Kralı Norm üç, on yedi Mart iki bin yirmi üç Öldüm Bittim, on yedi Mart iki bin yirmi üç Kahraman Kuyruklar, on yedi Mart iki bin yirmi üç Asi, on yedi Mart iki bin yirmi üç Shazam. Tanrıların Öfkesi, on yedi Mart iki bin yirmi üç Mahkum yetmiş yedi, on yedi Mart iki bin yirmi üç Şüphe, on yedi Mart iki bin yirmi üç Cin Büyüsü. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.